Bitcoin fiyatı neden düşüyor? Dünyanın en büyük kripto parası Bitcoin'de ani bir düşüş yaşandı ve B T C yirmi yedi bin dolar seviyesini kaybetti. Dakikalar içerisinde yaşanan düşüşün ardından B T C fiyatı yaklaşık olarak yüzde iki nokta kırk değer kaybı yaşadı ve bu yazının yazıldığı anlarda yirmi altı bin beş yüz dolar civarından işlem görüyor. Bununla birlikte düşüşün nedeni ile ilgili olarak ilginç bir düşünce bulunuyor. Bazı analistler, B T C fiyatındaki düşüşün şu anda devam eden Bitcoin konferansı ile ilgili olduğunu düşünüyor. Tarihsel olarak incelendiğinde, her yıl düzenlenen bu Bitcoin konferansı etkinliğinde genellikle bir düşüş olduğu gözleniyor. Bu yılki Bitcoin konferansı bugün başladı ve yirmi Mayıs'a kadar sürecek. Konferans Miami'de düzenlenecek. iki bin on üçte başlayan Bitcoin konferansı, bu kripto paraya ve altında yatan teknoloji olan blok zincirine adanmış en büyük etkinliktir. Konferansta konuşmacılar, paneller, atölye çalışmaları, ağ kurma fırsatları ve sergiler yer alıyor. Yahoo Finance'in geçmiş verilerine göre, Bitcoin'in fiyatı önceki konferansların tarihlerinde ya da bu tarihler civarında düşüş eğilimi gösterdi. Kaynak: bitcoin sistemi nokta com.